Arkadaşlar merhabalar. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Ee, yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri yanlıştır demiş. elli yedinci sorudayım. İyon yükü terimi iyonik bileşiklerin hepsinde kullanılan bir ifadedir. Evet arkadaşlar, tüm iyonik bağlarda, iyonik bileşiklerde iyon yükü kullanılır. Birinci ifade doğru. Bir olanların hepsini eledim. Geldim ikiye. Yükseltgenme basamağı terimi bütün bileşik ya da kök halinde olan iyonlardaki element için kullanılabilir. Örnek veriyorum. Amonyum arkadaşlar, amonyum artı bir bir iyondur. Ben buradaki azotun yükseltgenme basamağını bulabilirim. Kök içinde kullanılabilir. O zaman ikinci ifade de doğru. Bir elementin yükseltgenme basamağı en fazla grup numarası kadardır. Mesela demir arkadaşlar, e, nikel, kurşun gibi geçiş metallerinde birden fazla pozitif değer alabilir. O zaman grup numarası kadar olmayabilir diyoruz. Bu yüzden yalnız üç. Yani cevabımız Ceyhan olacaktı. Diğer soruya bakalım. elli sekizinci soruya. Burada kaç tanesinin altı çizili elementlerinden oksijenin değerliği eksi ikidir? Hidrojen peroksit. Burada hidrojen peroksitte oksijen eksi bir değerli kalır. Kalsiyum oksitte oksijen eksi iki değerli kalır. Potasyum oksitte oksijen eksi bir değerli kalır. Demir oksitte oksijen eksi iki değerli kalır. Suda oksijen eksi iki değerli kalır. O zaman bir, iki, üçte üç tane ifadede oksijen eksi iki değerli almaktadır arkadaşlar. Gelelim elli dokuzuncu soruya. elli dokuzuncu soruda bu genel bir bilgidir ve bu bilgiyi bize soruda vermiş. Hidrojen arkadaşlar metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir değerli kalır. Ametallerle yaptığı bileşiklerde artı bir değerli kalır. Buna göre hidrojenin yükseltgenme basamağını eksi bir olarak sormuşsa elli dokuzuncu soru, o zaman bize kimle birleşik yaptığını soruyor? Metalle birleşik yaptığını soruyor. Birinci soru, şey, elli dokuzuncu sorunun ilk şıkkında kalsiyum metal. O zaman burada hidrojen eksi bir değerli kalmıştır. Nitrik asitteki hidrojen azottan dolayı artı bir değerli kalır. Çünkü azot ametaldir. Sodyum bikarbonatta karbonat köktür ve eksi bir değerliklidir. Ama buradaki hidrojenin değeri eksi bir değildir. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak arkadaşlar. Gelelim altmışıncı soruya. altmışıncı soruda altı çizili elementlerin yükseltgenme basamaklarını sormuş. Burada altı çizili olan elementim krom elementidir. Hemen bulalım. Birinci ifadede potasyum artı birdir, iki tane var, artı iki. Artı kroma x diyorum. Oksijen eksi ikidir, dört tane var, eksi sekiz. Eşittir sıfırsa x buradan nedir? altıdır.
İkinci ifadede kalsiyum artı ikidir. Krom, dikkat iki tane var. iki x diyorum. Kim altı çiziliyse ona x, y, z gibi bilinmeyen ifade değeri veriyorum. Oksijen eksi ikidir. dört tane var. Eksi on dört eşittir sıfır ise eksi on dörtten artı iki çıktı. Eksi on iki diğer tarafa artı on iki. ikiye böl. X burada da artı altı. Üçüncü ifadeye bakalım. Kroma iki x diyorum. iki tane var. Oksijen eksi iki üç tane var. Eksi altı eşittir sıfır ise x eşittir artı üç. bir ve iki birbirine eşit ve üçten daha büyük. De cevabım Bursa olacak. Geldim altmış birinci soruya. altmış birinci soruda birden fazla pozitif değer alabilir sorusu sana D bloğunda bulunan bir geçiş metalini söylüyor. Potasyum bir A grubunda bulunur. Alkali metaldir. Alüminyum üç A grubunda bulunur. Toprak metalidir. Çinko D bloğunda bulunmasına rağmen sadece artı iki değerli kalır. Magnezyum iki A grubunda bulunur. O zaman cevabım ne olacak? Edirne olacak arkadaşlar. Geldim altmış üçüncü soruya. altmış üçüncü soruda klorun yükseltgenme basamaklarını sormuş. Hemen bakalım. Klora X diyorum. Oksijen eksi iki idi. Benim yüküm eksi birdir. Buradan X eşittir bir. Burada elementer halde sıfır. Buradaki klora X diyorum. Oksijen eksi iki idi. dört tane var. Eksi sekiz eşittir eksi bir ise X eşittir yedi. O zaman en büyük üç. Daha sonra bir, daha sonra iki. Cevabım Denizli olacak. Geldim altmış beşinci, altmış dördüncü soruya. Oksijenin değerli diğerlerinden farklıdır. Suda eksi iki değerli kalır. Kalsiyum oksitte eksi iki değerli kalır. Alüminyum oksitte eksi iki. Sodyum oksitte eksi iki. Şurada arkadaşlar O F ikide oksijen X dersem eksi bir, X eksi iki eşittir sıfır, X eşittir artı iki değerlik almıştır. Bu yüzden cevabım Edirne olacak. Geldim altmış beşinci soruya. altmış beşinci sorudan sadece tek bir yükseltgenme basamağına aittir diyor. X iki A grubudur. bir S iki, iki S ikiden sadece artı iki değerli kalır. Y dokuz yani iki yedi. Kaç A grubu? yedi A grubu. Flor dokuzdur. Flor dokuz yedi A olmasına rağmen her zaman eksi bir değerli kalır. Bir tanedir.
Z on beş, iki, sekiz, beş, eksi üç ile artı beş arasında bir değerlik alabilir. Bu yüzden tek bir yükseltgenme basamağına ait X ve Y'dir. Z yükseltgenme basamağı eksi üç ile artı beş arasında değişebilir. altmış altıncı soruya bakalım. altmış altıncı soruda X, ilk önce şu şeye hatırlatayım. X, şöyle diyelim, proton eşittir yük artı elektron. Proton X'i bilmiyorum. Oksijen dört tane var ama bir tanesi sekiz. O zaman X artı otuz iki eşittir. Benim iyon yüküm eksi iki. Toplam elektronum elli. X artı otuz iki eşittir kırk sekiz ise X buradan on altı. on altıyı ben nasıl diziyorum? bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P dört. O zaman P dört ile bitecek. Zaten bana ikincide son orbital dizilişini soruyor. P dört olacak arkadaşlar. Birinci ifadeye de bakalım. Bana neyi soruyor? X elementinin iyonda aldığı değerlik. X diyorum. Oksijen eksi iki idi. dört tane var. Eksi sekiz eşittir eksi iki ise X eşittir artı altı değerli kalır. Burada yanlışlık var. Artı altı olması lazım. Cevabım Denizli. Geldim altmış yedinci soruya. altmış yedinci soruda altı çizili olan elementlerin yükseltgenme basamaklarının toplamını sormuş. Bakın buradaki demirin yükseltgenme basamağı şuradaki artı ikidir. Şu iyonun ise eksi üçtür. Demire yine X diyeyim. X, siyanür her zaman eksi bir alan bir kök iyondur. O zaman kaç tane var? Şurayı sileyim, ben göremiyorum. altı tane var. O zaman X eksi altı eşittir eksi üç ise buradaki demir artı üç alır. İlk demir artı, altı, artı iki bulmuştum. Toplam beş. Bir de azotu sormuş. Azot yükseltgenme basamağı eksi üçtür. O zaman beş eksi üçten cevabım artı iki olacaktır. Geldim altmış sekizinci soruya. altmış sekizinci soruda hangi birleşik oluşmaz? X bir A, Y ise Kaç A grubu? beş A, yani değerli üç. O zaman X üç Y olur. Çaprazlamadan düşünüyoruz. X ve Q, X bir A, Q yedi A'da bir olabilir. Y iki, Z üç, Y, Z, Z değerli iki, o zaman Y'nin altına iki, Z'nin altına üç olabilir. Z ve Q arasında değerli olmayabilir. Bir de buna bakalım. Y ve Q, Y üç A, Q bir A diyebilirim. Yani yükseltgenme basamağına bir diyebilirim, eksi bir. Karşı Y'nin altına bir gelir, Q'nun altına da üç gelir. Bu da olabilir. Fakat D olamaz arkadaşlar. Bir tane örnek burada göstereyim. Çok ayrıntılı. Şimdi X artı bir diyorum gençler. Mesela Y'yi alayım. Y'ye de Y A olduğu için eksi üç. Bakın buradaki eksi üç X'in altına üç olarak geçiyor. Y'nin altına ise X'in değeri yani bir olarak. Aslında bize bunu söylüyor. Evet. Geldim altmış dokuzuncu soruda. Hangisinde azotun yükseltgenme basamağı gençler eksi üçtür? Hemen bakalım. Birincisi nitrik asit. Hidrojen artı bir. Azota X diyorum. Oksijen üç tane var. Bir tanesi eksi iki. Eşittir sıfırsa X eşittir buradan beş. Birincisi değil. Bir olanların hepsini eledim. İkincisine baktığımda direkt şuradaki üç, azotun üçü eksi üçtür. Evet. Buraya bakalım. Şurası eksi bir. Nitrat eksi bir. Buna x dedim. X eksi altı eşittir eksi bir ise x eşittir artı beş. Bu da olamıyor. üç gitti. Geldim beşincisine. Diazot pentoksit. Azota x dedim. X, hatta iki tane var. iki x eksi on eşittir sıfır ise x eşittir beş. Bu da olamaz. Yalnız iki oldu. Geldim yetmişinci soruda. Hangisinin değerlikleri birbirine eşittir? Hemen bakalım. Burada birinci ifadeye bakıyorum şu an. Altı çizili yalnız. Azota x dedim. X eksi dört eşittir sıfır. X eşittir dört. Nitrik asitteki azota bakalım. Şurada yazayım. Hidrojen artı bir artı x eksi altı eşittir sıfır ise x eşittir artı beş. Birincisi gitti. Birbirine eşit değil. Bir olanların hepsini eledim. İkiye bakayım. Karbonu x diyeyim. Oksijen eksi altı eşittir. İyon yüküm eksi iki. X eşittir dört. Bikarbonata bakıyorum şu an. Buradayım. Hidrojen artı bir.
Artı x eksi altı eşittir iyon yüküm eksi bir. X eksi beş eşittir eksi bir ise x eşittir artı dört. Gençler ikincide karbonların yükseltgenme basamakları aynı, eşit. Yalnız üç de gitti. Üçüncüye bakalım. S O iki kükürte x diyorum. Eksi dört eşittir sıfır ise x eşittir dört. Buna da x diyelim. X eksi altı eşittir eksi iki ise x eşittir dört. O zaman cevabım iki ve üç. Evet. Son sorumuza da bakalım. Altı çizili elementlerin hangilerinin yükseltgenme basamağı eksi üçtür? Ee, A şıkkından x eksi sekiz eşittir eksi üç, x eşittir artı beş. B şıkkında x eksi altı eşittir eksi iki, x eşittir dört. C şıkkında klora x diyorum. Oksijen üç tane var. Eksi altı eşittir eksi bir. X eşittir artı beş. Şu an hala eksi üç gelmedi. D şıkkında amonyuma bakıyorum. N H dört. İyon yükü artı bir. X artı dört eşittir artı bir ise x eşittir eksi üç geliyor. Cevabım Denizli olacak arkadaşlar.